Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda Fine Crypto Network adlı coin'in ön satışını inceleyeceğiz. Ekibi kimdir, nasıl bir problemi çözüyordur, nereden bu ön satışa katılabiliriz buna bakacağız. Takipçilerimizin sayesinde benim dikkatime getirdiler Fine Crypto Token'ını, inceledim ve oldukça erken bir seviyede yakaladığımızı düşünüyorum. İki hafta önce başlamış ön satışı ve Ekim'e kadar devam edecek. O nedenle takipçilerimize sizlerin adına teşekkür ediyorum. Çünkü bana sordular, hocam Fine Crypto güzel bir projeye benziyor, inceler misiniz, bir video yapabilir misiniz dediler. Ben de onları kırmadım. Oldukça potansiyelli bir proje olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu videomuzda adım adım buna bakacağız. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Başlamadan önce küçücük bir rica, bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına abone olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi bu videoda Fine Crypto Network'ı inceleyeceğiz ama onun yanı sıra aynı zamanda satın alım da yapacağız. Böylece adım adım nasıl satın alınacağını görebilirsiniz. Nasıl, hangi coin'ini alıyorum, e, siteden nasıl oluyor, bunlara detaylı bakacağız. E işte MetaMask'imizi nasıl bağlıyoruz gibi detayların hepsine değineceğim arkadaşlar. Mümkün olduğunca kısa video yapmaya çalıştım ama siz de durdurarak, kendinize uygulayarak bunu yapabilirsiniz. Şimdi Fine Crypto Network'ün sitesine geldiğimizde böyle bir e, arayüz bizi karşılıyor, böyle bir sayfa bizi karşılıyor ve şöyle açıklamışlar aslında. Herkesin kar edebileceği benzersiz bir şirket içi geliştirme, kripto finans oyunu içeren en iyi uygulama Fine Crypto ağı ile tanışın demiş ekip ve size oyun platformu, web cüzdanı, minimum komisyonla kripto para borsası tanıtmak istiyoruz demişler. Ve daha detayına girdiğimizde yani Fine Crypto nedir? Fine Crypto ağı bir jetondan yani Fine Token'dan ve Fine Crypto nokta Network uygulaması aracılığıyla güvenlik ve gizliliğinizden ödün vermeden sağlanan tüm hizmetlerden oluşur demiş ekip. Aynı zamanda birden çok amaca hizmet eden ve ağımızın güvenliğini ve büyümesini sağlayan bir yardımcı program belirtecidir diye de eklemesini yapmış sitesinde. Yani aslında bu yeni nesil finansal kripto para oyunu için geliştirilen bir token. Yani hem gaming var işin içinde hem kripto var. O nedenle potansiyelin olduğunu düşünüyorum. Yani biliyorsunuz oyun arkadaşlar, gaming, e, bütün bu gaming açısında olan yeni teknoloji, yeni şirketler dünyada e, venture kapitalistlerden, yani yatırımcılardan, melek yatırımcılardan en çok yatırım alan ikinci sektör. Birincisi e-commerce yani online ticaret pazarı. İkincisi e, oyunlar yani gaming teknolojileri. Bu nedenle ben de yüksek potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Şimdi biraz daha aşağı doğru indiğimizde diyor ki yüz yedi gün kalmış diyor. Ve şu ana kadar tokenların hızlı bir şekilde yüzde on dört nokta seksen yedisi bitmiş arkadaşlar ön satıştaki. O nedenle e, biz de almak istersek elimizi çabuk tutmamız gerekebilir. Çünkü belki bu yüz gün bitmeden e, tokenların satışı bitebilir ve şu an oldukça uygun miktarda göreceğiz. Uygun fiyatlarda sıfır nokta sıfır beş dolarda. Şimdi biraz daha ana sayfasından aşağı iniyorum, gördüğünüz gibi burada da e, token economics yani kime ne kadar distribute ediyorlar, kime ne kadar token veriyorlar ve fiyatlar neler onlara bakıyoruz. Gördüğünüz gibi token'ın ismi Fine Token ve sembolü Fine olarak geçmiş, yani Fine olarak belirtilmiş. E R C yirmi tabanında bir token ve total supply'ı gayet güzel. Sadece yüz milyon adet, yani öyle milyarlarca adet yok. yüz milyon adet. E, ve ne yapacağız? CoinMarketCap'e de gideceğiz ve e, potansiyel değerlendirmesi de yapacağız. İlk yüze girse ne olur kendini ispatlasa, işte ilk altı yüze yedi yüze girse ne olur? Onlara da detaylı bir şekilde e, bakacağız videonun ilerleyen e, zamanlarında arkadaşlar. I C O'daki e, başlangıç fiyatı Gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır beş, yani bu başlangıç fiyatı artabilir. O nedenle almak isteyen arkadaşların hızlı bir şekilde değerlendirmesi daha mantıklı olabilir. Ve gördüğünüz gibi ilk listeleme fiyatı da sıfır nokta otuz dolar olacak. Yani şuradan alırsak zaten altı kat fazladan listeleneceğinden ekip bahsetmiş. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Kontrat adresi, bunu da MetaMask'imize eklemeyi göstereceğim. Daha sonra şurada baktığımızda ön satışta yüzde ellisini satıyorlar. E, takıma ve danışmanlara yüzde onunu veriyorlar. E, referral yani pazarlama kampanyalarına ve airdrop'a yüzde yirmisini veriyorlar. E, pazarlama geliştirmeye yüzde on ve gelecekteki geliştirmelere de, e, sistem geliştirmelere yüzde on şeklinde ayırmışlar. Roadmap'ine de baktığımızda gördüğünüz gibi I C O presale yani I C O ön satış. Yani I C O ne demek arkadaşlar? Yeni katılan arkadaşlar için Initial Coin Offering, yani ön satış gibi düşünebilirsiniz. Bu Haziran yirmi bir diyor. Yani bu ay. Daha sonra airdrop geliyor arkadaşlar ay sonunda. Daha sonra bir tane daha airdrop geliyor Ağustos'ta. Ekim'de ön satış bitiyor. Tabi bahsettiğim gibi bu elli milyon token daha önce biterse ön satışı kapatırlar diye düşünüyorum. Ekim iki bin yirmi birde hemen Crypto Exchange Listing, yani borsa listelemesi geliyor arkadaşlar hemen. Ekim'de yani, e, I C O bittiğinde hemen listeleme geliyor. Bu şekilde bahsedelim. Buraya gelip detaylı bakabilirsiniz işte neler oluyor, e, ilerleyen zamanlarda. Önümüzdeki yıl Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar da, e, roadmap'ini çıkarmışlar. Önemli bir nokta arkadaşlar. Binance destekleyen borsalar arasında. Evet, bunun üzerine durmam gerekiyor. Yani HitBTC değil, Poloniex değil, Coinsbit değil, P iki P değil ama Binance gördüğünüz gibi destekleyen ve desteklediği borsalar arasında diye bunda not düşmek istedim. Oldukça önemli arkadaşlar bu nokta. İleride tabii ki kesin değil ama ileride Binance'e listelenirse siz bu coin'in geleceği yerleri benden çok daha iyi biliyorsunuz. Şimdi ekibin Twitter sayfasına da göz attığımda Crypto Network, hatta takip edelim arkadaşlar Fine Crypto nokta Network'ü. Ee, burada de incelediğimizde önemli bir nokta var. Burada ne diyor? sıfır nokta sıfır beş dolardan başlıyor diyor ön satış. Listing fiyatı yani e, listeleme borsaya Ekim'de listelendiğinde sıfır nokta otuz dolar. Yani direkt altı kat arkadaşlar. Hiç yani kılçıksız altı kat yukarıdan listeliyorlar. Ve ne diyor? Listelenmenin ilk ayında arkadaşlar, burası çok önemli. Listelenmenin ilk ayında bir dolar ve üzeri olmasını öngörüyor ekip. Yani ne oluyor? bir dolar olursa yirmi kat yapıyor arkadaşlar. yirmi kat olacağını öngörüyor ekibin ağzından gördüğünüz gibi. Direkt burada, e, yayınlanan, tabii ki kesin değil ama ekibin beklentisi bu yönde. Tabii ki bunda ne var? Arzın düşük olması, oyun üzerine olan bir token olması, yani coin olması, gaming token biliyorsunuz, bahsetmiştik. O nedenle ekip de potansiyelini biliyor. Buradan arkadaşlar gelip de siz de, e, takip edebilirsiniz. Burada detaylı bir şekilde anlatmışlar Twitter sayfalarında da. E, token nedir, ne yapar, işte ne, ne yapmak istiyorlar. Burada da detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Aynı zamanda diyor ki eğer, e, satın alma kısmını, onu da göstereceğim. on bin ve daha fazla token alırsanız yüzde on bonus veriyor aldığınız kadar. otuz bin ve üzeri alırsanız yüzde otuz veriyor. elli bin ve üzeri alırsanız yüzde elli bonus veriyor arkadaşlar. Bu da gayet çekici bir teklif olduğundan bahsedelim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? yüz milyon token arzı olan bir coin, e, sıfır nokta sıfır beş dolardan almak mantıklı mı değil mi? CoinMarketCap'te kendini ispatlayan, yani ilk yüze girmiş projelerle karşılaştıracağız. Daha sonra kendini daha az ispatlamış ilk altı yüz yedi yüzdeki projelerle karşılaştıracağız. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? İlk yüze geldik. CoinMarketCap'teki ilk yüz token. Buradan ben Circulating Supply, yani dolaşımdaki miktardan, e, yüz milyona yakın olan tu-, projeleri listeledim. Onları filtreledim.
Ve burada baktığımızda arkadaşlar işte Qtum var, Waves var, Synthetix var gibi düşünebiliriz. Burada işte doksan sekiz, yüz beş, yüz on dört milyon. Burada baktığımızda dokuz dolar, on altı dolar, dokuz dolar. E dedim hadi ortalaması yuvarlak olsun. on dolar olduğunu düşünelim hadi. on dolar olsun. on dolar olursa sıfır nokta sıfır beşten zaten beş dolar olması yüz kat yapar. on dolar olması iki yüz kat yapar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, iki yüz katlık bir potansiyel var. Eğer bu token kendini yıllar içinde, tabii ki hemen olacağını düşünmüyorum. Ama bunlar iki yıl sonra, üç yıl sonra, beş yıl sonra kendini ilk yüze atarsa iki yüz kata çıkabilir. Yani siz buraya gittiniz, yüz dolar attınız, iki yüz kat yaparsa ne yapıyor arkadaşlar? yirmi bin dolarınız olmuş olacak. Bu şekilde düşünebilirsiniz potansiyel kısmında. Ama tabii ki bahsetmem gerekiyor. Bu kesin değil. Yani ekibin birçok şeyi başarması lazım. Çok fırın ekmek yemesi lazım. İlk yüze girmek kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani ilk iki yüz üç yüze girmek bile kolay değil. Ama ilk yüze girmek hiç kolay değil. Şimdi kendini daha az ispatladığı dört yüz ile beş yüz arasındaki coinlere baktım arkadaşlar. Gene benzer arzlarda olan coinlere baktım. Gördüğünüz gibi sıfır altı, sıfır beş, sıfır elli dört, sıfır altmış dört. E kendini ilk dört yüz ile beş yüz arasında atarsa yani gene ispatlıyor ama daha az ispatlıyor. Burada gördüğümüzde de on katlık bir potansiyelden bahsedebiliriz. Yani on x sıfır sıfır beş dolardan alıp sıfır beş dolara satarsak on x'lik bir potansiyel, on kat böyle düşünebiliriz. E, arkadaşlar tabii ki bu bahsettiklerim potansiyel size söylediğim gibi ama ekibin bence sıfır sıfır beşten şu an satması, bizim erken aşamada bunu yakalamış olmamız bence güzel bir şans. sıfır sıfır beşten alıp listelendiğinde bile sıfır üçten listelenirse altı kat bir kar. E, eğer e, sıfır beş olursa ilk beş yüz atarsa kendini on kat bir kar. Yıllar içinde bekleyip de kendini çok ispatladığını düşünelim. Küçük ihtimal ama ispatladı. Orada bir e, iki yüz x'lik bir potansiyelden e, bahsedebiliriz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Birlikte alıma geçiyoruz. Diyebilirsiniz hocam tamam çok güzel Binance destekliyor. İşte potansiyeli yüksek, coin'i, gaming üzerine, yani oyun üzerine. Peki şimdi nasıl alıyoruz? Şimdi ona geleceğiz. Arkadaşlar bana destek olmak isterseniz videonun altına bir referans linki bırakıyorum. O referans linkinden girerek siteye üye olursanız, yani Fine Crypto Network sitesine üye olursanız bana da e, destek olmuş olursunuz diyelim ve e, siteye girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fine Crypto Network sitesindeyiz. E, bu benim Expert Kripto hesabım. Şimdi ne diyor buradan? Bir Fine sıfır nokta sıfır beş dolar. Şimdi ne yapmamız lazım? Tabii ben e-mailimi doğruladım. Siz de e-mailinizi doğrulayabilirsiniz. Burada diyor ki ilk yapmamız gereken Receiving Wallet. Yani benim buraya E R C yirmi tabanında bir cüzdan eklemem lazım. Ona basıyorum. Şimdi buraya bastığımda ben ne yapacağım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi gelip direkt e, MetaMask cüzdanımı ekleyeceğim. Şimdi MetaMask cüzdanıma geldiğimizde ne yapıyoruz? Buraya geldiğimizde basıyoruz arkadaşlar. Kopyalanıyor. Daha sonra Wallet'a geliyoruz. Wallet'a geldiğimizde de buraya gelip direkt yapıştırıyoruz arkadaşlar. MetaMask cüzdanımızın adresini update'e basıyoruz ve gördüğünüz gibi cüzdanımız bağlandı. Yani siz de MetaMask cüzdanınızı bu şekilde bağlayabilirsiniz. Daha sonra kişisel datalarınızı işte falan filan buraya da e, girebilirsiniz. Şimdi e, buy token kısmına geliyorum. Yani token satın al kısmına geliyorum. Burada diyor ki işte on bin e, fine alırsanız yüzde on bonus, bahsettiğim gibi işte gitgide artıyor. Şimdi burada iki tane alma yöntemi var. Bir tanesi Coinbase'de hesap açabilirsiniz. Coinbase borsasında. Oradan herhangi bir coin'le satın alabilirsiniz. Ya da ekip diyor ki Bitcoin'le, Ethereum'la, Litecoin'le ya da U S D C ile alabilirsiniz diyor. Ben de böyle olduğu için arkadaşlar baktım MetaMask'ime. Şu an üç yüz on altı dolar var MetaMask'imde. Onun için direkt bu üç yüz on altı dolarlık alacağım. O da yaklaşık arkadaşlar diyelim ki beş bin alsa iki yüz elli dolar yapıyor. Denemek için alacağım. Bastım arkadaşlar Make Payment'a, yani iki yüz elli dolarlık beş yüz adet, pardon beş bin adet E, coin alıyorum. Burada iki yüz elli dolar diyor. Gördüğünüz gibi burada Coinbase'le öde diyor. Bahsettiğimiz gibi. Ya da direkt bağladığınız cüzdan içinde Bitcoin, Ethereum, U S D C, Litecoin'le ödeyebilirsiniz diyor. Şimdi U S D Coin'e bastığımda arkadaşlar diyor ki buradan bağlan diyor. Bağlanıyoruz arkadaşlar. Evet. Connect ettik. Daha sonra diyor ki e, bunu ödemek istiyor musunuz? iki yüz elli U S D C hesabımda gösterdiğim gibi üç yüz küsür vardı. E, burada gas fee de gayet düşük bir gas fee, iki nokta yirmi yedi dolar olarak gösteriyor. Buradan confirm'e bastığımızda direkt alım gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi biraz bekliyoruz. Biliyorsunuz E R C yirmi tabanı biraz e, yavaş. Buradan Fine Crypto satın alımımız gerçekleşecek. Şimdi ben size denemek için gösterdim. E, onun için yani, yoksa bence on bin, yirmi bin, işte otuz bin almak mantıklı çünkü bonus geliyor. Tabii ki bahsettiğim gibi bu yatırım tavsiyesi değil. Her zaman kendiniz de girip bu white paper'ını okuyun. Ben okudum, anlatıyorum size. Ama siz de girip her zaman e, siteden inceleyebilirsiniz. Şimdi biraz bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi transaction submitted, yani alım emri e, girildi de diye bahsetmiş. Burada beş bin fine token alıyoruz, iki yüz elli dolarlık. E, siz de arkadaşlar bahsettiğim gibi e, bana ve kanalıma destek olmak isterseniz e, videonun altındaki referans linkiyle e, kayıt olup satın alım yapabilirsiniz. Böylece beni de e, desteklemiş olursunuz diyelim ve beklemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi verifying payment, yani ne oldu? sekiz tane step'te, sekiz tane adımda benim alımımı e, doğruluyor arkadaşlar. Daha sonra buraya direkt e-mail adresimizi giriyoruz ve e-mail adresimizi girdiğimizde de bize ne yapıyor? Direkt receipt'i, yani e, makbuzu göndereyim diyor. Direkt ben de e, yaptım arkadaşlar. Buraya gördüğünüz gibi bana detaylı bilgileri gönderecek. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Burada yavaş yavaş beklerseniz zaten onaylayacak. Bu şekilde de ilerlemiş olacağız. Umuyorum Fine Crypto'yu beğenmişsinizdir. Po- yüksek potansiyelli olduğundan bahsettik. Ee, Binance'in desteklediğinden bahsettik. Aynı zamanda nasıl alınacağını da gösterdik adım adım. Potansiyeline de baktık. iki yüz x'lik potansiyel olduğundan bahsettik. Umuyorum siz de videoyu beğenmişsinizdir. Aklınıza gelen sorular varsa arkadaşlar ön satışlarla ilgili, Fine Crypto ile ilgili ya da başka şeylerle ilgili bu videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm soruları okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımı takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.